Show TV'nin pazartesi günleri yayınlanan ve dizi severlerin ilgisini çekmeye başaran 3 Kuruş'un ikinci bölümünde birçok gelişme yaşandı. Yeni bölümde Kartal ile Efe seri katili bulmak için el sıkışıyor ve olaylar gelişiyor. Kartal, yaşananların tüm suçlusu olarak Mesut'u görmektedir ve Mesut'a bedel ödetmeye karar verir. Ancak işler sanıldığı gibi değildir. Mesut'a bulaşan Kartal, Nezih'i karşısına aldığını öğrenir. Efe'nin Kartal'a yardıma gelmesiyle aralarındaki anlaşma için bir adım daha atılır. Karanlık suç dünyasında adını korumak için Nezih ile anlaşmaya giden Kartal, çözümü Nezih'in kızı Bahar'da bulur. Bahar ise babasından asla haz etmeyen, babasının zorlamaları ile hayatını sürdürmek zorunda kalan bir karakterdir. Arkası kesilmeyen seri cinayetlerin biraz da olsa perdesi aralanınca Kartal Efe'yi haklı bulur ve anlaşmayı kabul eder. Milletvekili babası sayesinde mesleğe geri dönen Efe, bu durumun henüz babasının aracılığıyla olduğunun farkında değildir. İrfan'ın Kartal'ı gördükten sonra çocukluğuna geri dönmesiyle duygu dolu anlar ekranlara gelir. Yaşadıkları acılar yüzünden bu durumda olan İrfan ve Kartal'ın ne zaman birbirlerini tanıyacağı merak konusudur. Yeni bölümde Nezih'in bu seferki kurbanının kimin olacağı oldukça merak ediliyor.